Ay hala inanamıyorum ben ya. Halil'in ikizi olduğundan nasıl haberim olmaz benim?
Yıllardır görüşmüyordum bizimkilerle. Silmişlerdi beni defterden. Ondan söylememişlerdir sana. Hoş. Ben de sildim onları ya. Neyse. Bir tek anam. Ondan başkası yalan.
Ay hala ölmedi mi o ya?
Hı? Yo. Anam sağ çok şükür.
Yani Halil öldükten sonra da mı Meryem'le görüşmediniz?
Ben içerideydim zaten. Bir kere bile gelmedi ziyaretime. Ne aradı ne sordu. Şeytan görsün yüzünü.
Lafınızı balla kesiyorum ama içerideydim derken abi.
Hapisteydim birader.
Geçmiş olsun. Niye girdim demiştiniz?
Bize ters o bir durum oldu. Vurmak zorunda kaldık. Şşt. Sen niye merak ettin Anten? Hayırdır?
Hiç. Öyle doğru mu anladım ben acaba <laughs> diye sordum yani. Laf olsun diye.
Yeni çıktım zaten. İkisinin de ne ölüsünü ne dirisini. Ama anacığım ısrar etti işte. Oğlum dedi git bir bak dedi, Meryem ne yapıyor arıyorum dedi, bulamıyorum dedi. İyi mi sağ mı dedi. Ben de kalktım geldim işte. Ee, söyle bakalım yenge hanım. Nerede Meryem?
Şey... O burada e, değil.
Hı.
E, şöyle e, geldi, yanımda kaldı biraz, sonra gitti.
Nereye?
Öbür tarafa.
Ee, şey, memlekete gitti yani.
Öbür tarafa gelmedi.
Yani sen diyorsun ki abi öbür tarafta da yok. Nerede olabilir acaba sizin kardeşiniz?
Burada da olmadığına göre
Değil mi?
demek ki anama yalan söyledi.
Evet, e, biraz tuhaftı son dönemde. Siz öyle deyince şimdi aklıma geldi. Yani ne dediği belli olmuyordu. Ay, boşuna geldiniz buraya kadar.
Ya
Ee, kahve yapayım mı size? Ee, şaşkınlıktan unuttum ya.
yap hadi bir kahve.
Tamam.
Şş, bir baksana. Gel bakayım buraya. Sen ne ayaksın birader? Ne işin var yengemin evinde?
Ya İbrahim o. Yabancı değil ki Halit abi. Ee, Halil'in yakın arkadaşıydı barajda. Ee, sağ olsun Halil öldükten sonra bana destek oldu. Kardeşim gibidir yani.
Hani sen kahve yapıyordun yenge? Anlat bakalım birader. Nasıl destek oluyorsun yengeye?
Nasıl yani abi? Anlamadım.
Saat kaç olmuş? Sen hala burada oturuyorsun. Kıraathane mi lan burası? Ne işin var dul kadının evinde?
Yok be abi. <laughs> Sen yanlış anladın. Tadilat. Tamir, tadilat falan işte. Hani öyle bir iş vardı. Ben ona bakmaya geldim. Onu şey yapayım dedim.
Bitti mi peki tadilat işi?
Bir bitti be abi. Yani bitti sayılır.
Eh, biz seni tutmayalım o zaman.
Evet. Tutmayın doğru. Ha ben o zaman kalkayım. Müsaade isteyeyim sizden. Ee, görüşürüz Halil Usta. Affedersin Halit Usta yani. Abi. Halit abi. Zahra, bacım hayırlı akşamlar. Afiyet olsun, şey yapalım. Oldu o zaman.
Buyurun.
Şimdi yenge, bende yalan yok. Halil'i sevmezdim. Ama nihayetinde sen benim yengemsin. E madem artık tanıştık, bundan sonra bir sıkıntı olursa Halit burada. Tamam mı?
Çok sağ ol Halit abi. Çok sağ ol.
Heh. Eh. Ben birkaç gün buralardayım. Görüşeceğiz daha.
Tamam Halit abi. Geçireyim ben seni. Buyurun.
Eh. Hadi bana eyvallah.
Görüşürüz. Açma sen Tarık. En gerekli zamanda aman açma.
Hemen arkamdan nereye gidiyorsun acaba yenge hanım? Var senin bir kararın ama anlarız yakında.